Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz bir videoyla. Uzun zamandır internette bir haber dolaşıyor. Ee, kapital güçlerin sivrisinekler üzerinden bir oyun, oyun peşinde oldukları, e, virüs yükledikleri sivrisineklerin dünyaya salındığı ve bunlar sayesinde de işte insanların anatomisine saldıracakları ve birçok insanın bu virüs yüzünden öleceği yönünde haberler vardı. Peki itibar etmemiştik ama kendisine güvendiğim ve uzun zamandır takip ettiğim stratejist Kaan Sarıaydın Bey de bunu dile getirince dedim ki ben bunu sevdiklerimle, takip edenlerimle paylaşmam lazım mutlaka. Arkadaşlar bu sivrisineklerin ısırdıkları yerlerin geç iyileşeceği, o bölgelerin hızlı şekilde sertleşeceği, o sertleşen bölgenin içerisinde de hücrelerin büyüyeceği, bu hücreler sayesinde bu hücrelerin de insanların vücudunda hangi hastalıklar varsa, temeli varsa onları tetikleyip arkadaşlar pik yaptırıp e, hastalıkların seviyelerini ve etkilerini arttırarak ölümlerin e, gelişeceği yönünde bir haber. E, ben de bunu önemsedim ve sizlere, siz takipçilerime aktarmak istedim. Peki ne yapmamız öneriliyor? Mümkün olduğu kadar sivrisineklerin olabileceği bölgelerden uzak durmamız, bu bölgelere gitmememiz öneriliyor. Bu çözümlerden bir tanesi. İkinci bir çözüm olarak da arkadaşlar önleyici tedbirler almak. Fakat önleyici tedbirler alırken ben şunu yapmanızı istemiyorum. Kimyasal, vücudunuza ayrıca zarar verecek ürünleri kullanarak lütfen kendinizi bir şeyden korurken diğer taraftan zehirlemeyin istiyorum. O nedenle bugün iki tane üründen bahsedeceğim. Daha önce tatilciler için bahsetmiştim aynı ürünlerden ama bu konu üzerinde tekrar bahsetmek istedim. İki tane Türk ürünü, bitkisel ürün arkadaşlar. Çocukların, bebeklerin tenlerine dahi sıkabileceğiniz bir ürün. Gönül rahatlığıyla yüzde yüz bitkisel. Ee, bu ürünü sıktığınızda cildiniz, yüzünüz falan fark etmez, sıkabilirsiniz. Mis gibi kokar ve altı saat koruma sağlar bakın. Sürekli olarak yanınızda taşıyın. Hangi sıklıkta sıktığınızın herhangi bir önemi yok. Ama bu sizin için çok önemli tedbirlerden bir tanesi sivrisineklere karşı. İkinci bir tedbir daha var. Yine aynı firmanın bir ürünü. Çay ağacı kremi arkadaşlar, ama herhangi bir çay ağacı kremi değil. Ben e, güvenerek dokuz senedir kullanıyoruz yaklaşık. Bu ürünü tavsiye ediyorum. Çay ağacı ile birlikte bir sürü bitki ekstraktı var çünkü. Bunun da özelliği şu. <coughs> Bu kremi sürdüğünüz andan itibaren ne sivrisinek sokabilir ne de başka bir haşere sokabilir sizi. O nedenle bu kremi sürüp bir tedbir alabilirsiniz. Böyle yoğun sivrisineklerin olduğu bölgelerde. Ya da velev ki tedbirinizi alamadınız, sivrisinek de soktu sizi. Sokar sokmaz çok hızlı şekilde bu krem elinizin altında olsun ve arkadaşlar o bölgeye sürün.
Çok hızlı şekilde şişliği indirecektir ve kaşınmayı engelleyecektir arkadaşlar. Ve virüsün de vücuda dağılmasını önleyecektir. O nedenle bu iki tane ürünü mutlaka elinizin altında tutun ve sivrisineklerin olduğu bölgelerde mutlaka tedbir amaçlı olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Peki biz bu iki ürüne nereden ulaşacağız? Ben videonun altına linkini bırakacağım. O linkten girip satın alabilirsiniz. Ya da bu videoyu sizlerle paylaşan başka arkadaşlar olabilir, başka arkadaşlarınız olabilir. O arkadaşlarınıza dönüş yapın. Bu videoyu seyrettikten sonra satın alma linklerini isteyin. Onlar da size güvenle alışveriş yapabileceğiniz sitelerin linklerini atacaklar arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz ürünleri. Bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın arkadaşlar. Bu çünkü önemli bir konu. Ee, aynı zamanda videoma beğeni bırakmayı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, güzel bir yaz geçirmenizi istiyorum. Bu sorunlarla umarım kimse karşılaşmaz.